Eğer belli bir bölgedeki şirketlerin sabit ya da mobil numaralarına ihtiyacın varsa ya da böyle şeyleri öğrenmeyi seviyorsan bu video tam sana göre. Ona söylediğimiz bölge ve sektördeki şirketlerin bilgilerini, telefon numaralarını, e-mail adreslerini çekebilir ve sonrasında WhatsApp mesajı atabilir ya da yapay zeka ile arayabiliriz mesela onları. Ama dikkat, dikkat! KVKK diye bir şey var. O yüzden yasallık konusunda sıkıntılar yaşayabilirsin. Türkiye'de kullanmasan başka bir yerde kullan, arayacaksan eğer. Ama aklında olsun, böyle bir teknoloji var. Çok işler görebilir. Henüz tanışmadıysak ben Doruk. İlk kodsuz otomasyonumu yapalı yıllar oldu ve şimdiye dek yüz binlerce dolarlık satışlar kapattık. Şimdi öncelikle bu otomasyon nasıl çalışıyor size çok hızlı göstereyim. Şimdi mesela bir test için yapalım. Açtığım zaman mesela işte Kadıköy'deki emlakçılar olabilirdi ama ne demiştik? KVKK. Bu yüzden Berlin'deki, orada da GDPR var gerçi ama olsun, yapacak bir şey yok. Berlin'deki berberler diyorum. <laughs> Bakalım nasıl bir şey gelecek. Gönderdim. Şimdi arkada scrape ediyor. Buradan bütün berberlerin verisini çekti. Sonra onun telefon numaralarına göre ayıkladı. Bakalım kaç tane yaptı. Buradan açtım. Barbershop Platinum. Daha fazla aslında olmalıydı. İlginç, bir tane geldi. Burada sadece bir tane geldi. Belki de Türkçe yaptığım için, yani Almanya'da arıyorsam Almanca yapmam daha mantıklı. O zaman diyelim ki New York City Barbershops. Bakalım kaç tane gelecek. Numarası olanları ayıkladı. Sonra bütün numaraları çıkardı. Teker teker şu anda ekliyor. Bakalım. Farklı olan numaralarını da alıyor. Yani bir barbershop'ta, bir berbercide birden fazla da olabilir. Onların numaralarını hepsini şu an çekiyor. Şimdi ben bunu Türkiye numarasına göre ayarladım. Çünkü testlerimi ona göre yapıyordum. Ama bu gayet aslında her yere göre uyarlanabilir. Bunun önünde +1 olmalı normalde numaraların. Bu şekilde teker teker alıyor ve böylece bölge bölge farklı farklı numaralar alınabilir. Daha spesifik olursak daha iyi. Bir şehir vermek daha kötü bence ama mesela işte Kadıköy Moda olabilir. Beşiktaş, bilmiyorum hangi semtse artık. Oralardan alınabilir. Semt odaklı verilirse çok daha etkili bir şekilde o istenilen yerleri alabilir. Ama <laughs> demiştim KVKK lütfen. Nedense ya bu videoda çok dikkatliyim yani. Çünkü veri alma konuları, veri biliyorsunuz çok önemli. O yüzden aman diyeyim, dikkat. Okey, şimdi peki böyle bir şey nasıl oluyor? Bir adım adım birlikte yapalım. n8n'de yeni bir yer açabilirsiniz. Bir workflow açabilirsiniz. Ve buradan ondan sonra sol taraftan bir tane form açacağız. Bu formla birlikte aslında bu formun başlığını söyleyebiliriz. Mesela haritalarda bul. Açıklama ekleyebiliriz. Bu eklediğimiz açıklama formun içinde olacak. Haritada aramak üzere bir girdiler verilir diyorum. Ondan sonra formun içinde nasıl veriler bekliyoruz? Mesela yazı mu olacak yoksa şifre, numara, gizli bir yer olabilir, dosya yükletebiliriz, e-mail olması gerekebilir ya da bir liste olabilir. Teker teker listeden seçtirebiliriz. Tarih olabilir ya da özel bir HTML kodu girebiliriz buraya. Biz yazı isteyeceğiz. Bu yazı nasıl bir yazı olacak? Aranmak istenen alan diyelim mesela. Required field dediği bu zorunlu bir alan mı? Yani bunu açarsak eğer bu kullanılması, doldurulması gereken bir alan. Bunun için doldurmak mı gerekiyor? Bunu burada tanımlıyoruz. Ben bunu açsam da kapatsam da zaten tek olduğu için kullanmak için yapmam gerekecek. Geri nasıl cevabı döndürsün? Burada form gönderildi diyor. Ya da eğer başka bir opsiyon daha, arkadaki işlem bittikten sonra da geriye cevap vermek gibi. Bizim o kadar detaya ihtiyacımız yok ama burada birçok opsiyon var. Bunlara bakıp detaylarını görebilirsiniz. Mesela butonun ne olması, gönder diyelim. Hani Türkçeleştirebilirsiniz bunları tamamen. Burada ekleyebildiğiniz şeyler var. Bu iş akışının zamanını kullan mesela. Bu formun yukarıda gördüğünüz linki var ya, o linki haritalar diye mesela yazarsam bakın şu an haritalar oldu. Bu sayede ona özel bir link atayabilirim. Custom Form Styling ile formun tarzını, nasıl göründüğünü, böyle belki daha işte böyle dark temayı seviyorum ben mesela. Daha gece temaları böyle beyaz olmasındansa gibi şeyler yapılabilir. Gönderildiği zaman nasıl bir cevap versin? Talebiniz alınmıştır diyelim mesela. Şimdilik hızlı gidiyoruz. Botları görmezden gel. Bazen biliyorsunuz böyle botlar gelip aktivite yapabiliyorlar linklerde. Ona görmezden gel diyorum. Ve burada n8n'den tarafından bu yapılmıştır. Görünsün mü görünmesin mi? Biz görünmesin diyelim. Şimdi test dersem açtı burada. Bakın mesela formun içeriğini görebiliyorum. Şimdi ben aslında bir şey daha yapmak istiyorum. Size de göstermiş olayım. Mesela buradaki kodu buraya verip şöyle diyebiliriz mesela. Apple tarzında koyu temalı bir form yap deyip sonra kodu verdiğim zaman bu sefer bana daha güzel bir böyle tasarımla gelecek. Bunu bu arada ChatGPT'ye söyledik. ChatGPT'nin O4 Mini High modeli hızlı ve akıllı bir model. Şimdi bu aldığım kodu geri geldim, buraya yapıştırdım ve şimdi test diyeceğim. Daha olmadı, muhtemelen bir save etmemiz gerekiyor. Sonra geri geliyorum, durdurdum. Yeniden deniyorum. Aa, neden olmadı acaba? Böyle hatalar çok olabiliyor. O yüzden kesmek istemiyorum. Değişmedi neden dedim mesela. Beyaz hala. n8n formu bu, belki işte promptu daha iyi vermek gerekiyordu. Biz biraz hızlı gittik ama Apple tarzında koyu temalı bir form yap demişim. Ona tabii n8n gibi biraz bir bilgi versem daha iyi olacaktı. Şimdi onu düzeltiyor bakalım. Şimdi deneyeceğim. Aslında bayağı kısalttı gibi, bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, daha güzel. Ama şu arkası hala beyaz kaldı. Düzeltmek istesek ama bakın mesela buradaki şeyler falan daha güzel görünüyor. Okey, güzel. Şimdilik en azından konsepti anladınız. Burada yani nasıl göründüğüyle alakalı daha oynamalar yapabilirsiniz. Sonraki adımda, şimdi bu ilk adımdı. Asıl sonraki adım kilit nokta. Orası da Google haritalardan veri çekmek. Şimdi bunun için burada kullandığımız Rapid API var. Ben özellikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi birçok içerik üretici Apify'dan bahsediyor ama Apify aslında genelde Affiliate yaptıkları için, yani yeni üye kazandıkları için birçok içerik üretici bu site buradan para kazanabiliyor. O yüzden bunu tavsiye ediyorlar. Aslında daha bütçe dostu bir opsiyon var. O da Rapid API. Bununla birlikte mesela benim burada kullandığım API bu Local Business Data diyor. Bunu bağladıktan sonra ben bu sefer business verilerini, temin gördüğümüz o verileri çekebiliyorum mesela. Burada geri geleyim. Burada onu kullanmanın işte mesela sol tarafta nasıl kullanabileceğimle alakalı bilgiler var. Ben ücretsizindeyim mesela. Hiç ücret vermeden kullanabiliyorum ama Apify'da aylık bir basic almanız gerekebiliyor birçok orada scraper, yani kazıma işlemlerini yapmak için. Ona ek olarak da scraper'a veriyorsunuz, bir de temelde bu parayı veriyorsunuz. Yani bayağı bir 70-80 dolara gelebiliyor ayda. Ama ilk başta burada burası daha mantıklı. Burada bir de ödeyeceğiniz sonra 25 dolar 75'e doğru gidiyor. Ne kadar fazla kullanırsanız o kadar artıyor. Bunların da mesela burada açtığımızda ayda 20 bin tane işletme verisi, mesela numara bilgileri çekebiliyorsunuz. Bu arada numara bilgileri çekmenin, e-mail bilgileri çekmenin çok farklı yolları da var. Apollo var mesela. LinkedIn üzerinden de çekebiliyorsunuz. Ama bu daha çok böyle bir bu API'yi göstermek için. Çünkü burada scrape edilebilecek çok fazla şey var. Yani veri kazıyabileceğimiz çok şey var. O yüzden aklınızda olsun, Rapid API gerçekten başarılı bir yer. Buraya göz atabilirsiniz veri çekmek istediğinizde. Şimdi bunu girdikten sonra burada zaten aslında bunu almak çok da kolay. Çünkü temin mesela girdiğimiz yerde mesela burada şunu kopyalayıp, burası curl, biliyorsunuz şu curl konusu çok kolay çünkü bir yere hızlı bir şekilde bu API verilerini girebiliyorsunuz. Bunu kopyalayıp burada sonra yapıştırdıktan sonra import denilen yere böyle yapıp enter'a bastığınız anda kendi kendine bu bütün bilgileri buraya giriyor. Size de pek bir şey yapmak gerekmiyor. Burada önemli olan şu value olan kısımda o temin bizim formda doldurduğumuz yerin buraya gelmesi. Bu gelmesi şart. O yüzden ki doğru veriler versin. Biz de bunu ondan sonra çıktısını mesela aldıktan sonra teker teker artık ayırtıyoruz. Buraya gelen veriyi aslında bir tane de test olarak yapalım. Şimdi bir tane gönderelim mesela. Diyelim ki Londra'daki berberler. Şimdi mesela bunu gönderdi. Bu sefer buradan verileri alacağım. Kaç tane çekecek bakalım. 20'ye sanırım üst sınırladık bunu. Buradan teker teker ayırmak var. Şimdi gelen veriyi burada çekti ya. Sonra teker teker bütün verileri ayırtıyorum şu datadan. Şu gördüğümüz data var ya. Bu data burada bir daha eklemiş olduk. O gereksiz. O datayı buraya sürüklediğim zaman her bu içindeki dataları 1, 2, 3 her işletmeyi çekiyor bakın. Her biri bunların birer işletme. Bu sayede bu sefer tek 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 alıyor ve 20'ye ayırıyor. Çünkü burada ben 20 sınırı koymuştum. Çünkü bunu test için şu anda şey yapıyorum. 20'sini aldıktan sonra bu sefer numara olanları filtrelemek var. Bunu nasıl filtreliyorum? Teker teker ayırdık ya, şimdi burada 20 tane var.
O 20 taneye tek tek burada ayırdıktan sonra içinde telefon numarası olana baktırmasını istiyorum. O da hemen aşağı iniyorum. Mesela veriler burada. Burada emails and contacts'ın içinde telefon numaralar var bakın. İşte bu bizim için önemli olan. Bunu ben buraya çektiğim zaman bu sefer o telefon numaralarını alabiliyorum burada görebileceğiniz üzere. Yani burada bu numaralar konusu çektikten sonra sadece o içinde numara olanları alacak burada. Bunu çalıştırdığım zaman bu da bu arada is not empty olması lazım. Yani içinde değer var. Bunu nereden burada yapıyoruz? Array içinde değer var. Yani içi boş değil diyor burada. Bunu böyle seçtiğim zaman sadece içinde değer olanları alıyor ve ben bunu çalıştırdığımda 13 taneymiş. Sadece 13 tanesinin içinde değer varmış yani. Bu 20'sinin 13'ünde telefon numarası var. Bu sefer bu telefon numaralarını ayıklatıyorum. Çünkü elimde şimdi bir sürü veri oldu. Bunları da ayıklamam gerekiyor. Mesela indim. Burada bakıyorum. Mesela bir işletmede bakıyorsunuz 10 tane telefon numarası var. Nasıl bir yerse bilmiyorum herhalde. Bir sürü şubesi var. O yüzden bunu da böyle aldığım zaman bakın aynısı geliyor. Bu sefer de sadece bütün telefon numaraları olan değerleri ayırıyor. Buna bakalım kaç tane çıkaracak 13'ten. Bu sefer 25 oldu. Hepsini ayırdı. Teker teker şimdi elimde şöyle bir şey var. Bütün telefon numarası olanlar elimde 25 tane değer var. Bu değeri ben ufak bir manipülasyonla burada verilerle aslında çalışırken manipülasyonlar yapıyoruz. Böyle gerçek hayattaki gibi kötü bir şey değil. Merak etmeyin. Nokta koyduktan sonra bunları görebiliyorsunuz. Mesela nokta koyduğum zaman birçok opsiyon geliyor, görüyorsunuz burada. Bunlardan çok hızlı bahsedecek olsam toString dediğinde bu şeyi, numarayı metne çeviriyor. Şöyle toString dediğimde numarayı metne çevirdi. Sonrasında içinde eğer böyle parantezli bir şeyler varsa, abudik gubidik böyle artılar eksiler bir şeyler varsa hepsini kaldırıyor. Sonra son 10 hanesini alıyor. Bu şimdi Türkiye'deki numaralarda işe yarıyor ama denemem lazım yurt dışında nasıl çalışacak. Bu da slice, yani son 10 hanesini alsın. Replace, bütün bu içindeki şeyleri sil, kaldır. Çünkü burası içi boş. Buradaki değerleri girerken mesela burada size anlatıyor nasıl yapacağınıza. Mesela işte return nokta return yazdığınızda şöyle yapalım mesela nokta replace yazdığınızda parantez içinde ilk değerler, virgülden önceki değerler. Bakın mesela red or blue or green diyor. Nokta replace O ve R yazmış mesela. O R'yi and ile değiştirmiş. Burada da biz boşluk aslında koyuyoruz yerine. Bu sayede sonra da son 10 hanesini alıyoruz. Data manipülasyonları çok önemli çünkü ondan sonra veriyi kullanacağımız yerle alakalı işimize yarıyor. Ben bir de isimlerini çekiyorum mesela The Humble Barber Salon London'mış işte. Bu ismi de aldıktan sonra bir sonraki adımda bu sefer numaraları formatla var. Yani asıl bu adımı zaten şimdi yapmış olduk ve aynıları ayıkla var. Bu arada çok kolay bir şekilde buradan duplicate yazarsanız eğer remove duplicates var.
Remove items repeated within current input, yani mevcut giriş içinde aynı olanları ayıkla dediğimiz yer burası. Buradan da yine en son gelen veri telefon numarası. Bunu çekiyorum buraya. Aynısı. Bu sefer aynı olanların hepsi ayıklanacak burada. Bu sayede biz de sadece mesela burada bütün numaralar farklıymış ama aynı olsaydı azalacaktı. Yani ne olacaktı? 24 belki 20 olacaktı. Kaç tane aynı varsa hepsini ayıklayacaktı. Burada bir de tuhaf numaraları ayıklayıp sonradan ekledim. Çünkü bazı numaralar Türkiye'den özellikle mesela 1 ile başlıyordu. Yani bu imkansız böyle bir şey olması. Bizde ya 2 ile başlıyor ya da 444 var gerçi bir de ama onlar kurumsal. Ya da 8 ile başlayan da var ama onlar da opsiyon değil. Bir hiç görmemiştim. Yani neyse, uzatıyorum şu anda. Sonraki adımda onları yine ayıklatıyorum. Bu sefer 13'e düştü. Aslında bir burada bakmak lazım. Niye böyle oldu? Kept ve discarded diyor. Bakın mesela bu verileri burada görebiliyoruz. Niye ayıklandı? Çünkü burada birliler var. İşte yurt dışında aslında bunları ayıklıyor demek ki. Bunları ayıklatmamak lazım. Çünkü bu numaralar gerçek olabilir yani onu bilmiyorum. Sonraki adımda loop'a sokuyoruz. Loop'a neden sokuyoruz Doruk? Çünkü Google Sheet böyle bir anda ona 20 tane 50 tane bir şeyler atılmasını sevmiyor. Teker teker araya 5 saniye koyarak sonra loop'u, yani loop'ta mesela 13 tane item var ya şu anda. Tek tek 1 1 1 atar mesela. Şimdi bir tane seçtim. Geleni ilkini aldı. 1, sonra ekledi. Sonra bekleyecek. Sonra tek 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 döndürecek ve 13'ünü aldıktan sonra buraya gelecek. Buradan sonra bir şeyler yapabilirdik. Belki yapay zeka arama asistanımızı koyup onları aratabilirdik gibi gibi şekilde ilerleyebilir. Bu şekilde telefon bilgilerini seçtiğimiz bölgeden çekebiliriz. Farklı sorularınız varsa aşağıya yorum atabilirsiniz. Bu arada bu tarz konularla ilgileniyorsanız, gerçekten ciddiyseniz çok güzel bir topluluğumuz var. Eğitim topluluğu. Burada adım adım gösteriyoruz. Daha büyük detaylarıyla. Belki eğer gerçekten ciddiyseniz bu konuda işler kurup büyütmeniz konusunda, çünkü burada girişimcilere özel bir eğitim belki size ilham olacak ve yol gösterecek ve sonuç aldıracak şeyler olabilir. O yüzden belki burada görüşürüz daha sonra. Kendinize iyi bakın. Bay bay.